Merhabalar arkadaşlar, ben Ekrem Hoca. Bugün Kimyahane'de plazmadan kısaca bahsedelim. Plazma maddenin biliyorsunuz dördüncü hali. Gaz halindeki bir maddeye yeterli enerji verildiğinde maddenin bir kısmı elektron kaybeder ve iyonlaşır. Bu işlemde serbest halde elektronlar oluştuğu gibi bazı atomlar nötr kalmaya da devam ederler. Çok yüksek sıcaklıklarda iyonlaşmış gazlar ile nötr atomlar ve elektronların bir arada bulunduğu bu karışıma plazma adı verilir. Plazmalar aynı zamanda iyonize olmuş gaz da denilebilir. Plazma örneklerine gelecek olursak arkadaşlar, plazmaya genel olarak işte şimşek, yıldırım, yıldızlar, floresan lamba, neon ışıkları, evlerimizde bulunan plazma televizyonlar ve kibrit alevi örnek olarak verilebilir. Yoğunlukları plazmaların katı ve sıvıdan daha azdır. Plazmalar gazlarda olduğu gibi belirli hacim ve şekiller içermezler. Akışkandırlar. Isı ve elektriği çok iyi iletirler. Yüklü tanecikler içerdiğinden manyetik ve elektriksel alandan etkilenirler. Günümüzde biyoloji, tıp ve uzay araştırmalarında, özellikle elektronik çip yapımlarında plazmadan faydalanılmaktadır. Doğal enerji kaynaklarının azalması ve yenilebilir enerji kaynaklarının yetersiz olması nedeniyle plazma hal ve enerji elde etmenin önemi artmıştır. Plazmaların tepkimeleri iyonize halde oldukları için çok hızlı gerçekleşir.